Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir MasterCam eğitim videosunda yine sizlerle birlikteyiz. Bu eğitim videomuzda da 2.5 eksen basit formlu yüzeylerin işlenmesindeki takım yollarını öğrenmeye devam edeceğiz. Bu videomuzda öğreneceğimiz komutumuz Lofted. Parçamızı modelleyip kaydettik. Daha sonra tezgah türü olarak CNC işleme merkezini seçtik. Sıra geldi takım yollarının oluşturulmasına. Takım yollarını oluşturmadan önce bu iş parçamız yüzeyi üzerindeki yardımcı eğrilerimizi oluşturmamız gerekiyor. Bunun için Wireframe çizim menüsü altında bulunan Curves eğriler paneline geliyoruz ve bu panel üzerinden Curve Flow Line komutunu seçiyoruz. Karşımıza Curve Flow Line ile ilgili diyalog penceresi geldi. Önce komutun uygulanacağı yüzeyi seçiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi default düzenlemelere göre yüzeyimiz üzerinde yardımcı eğriler oluşturuldu. Bu eğrilerin yönünü Direction bölümündeki U ve V seçenekleriyle düzenliyoruz. Şu anda U seçeneği aktif, X ekseni üzerinde eğrilerimiz oluşturuldu. V seçeneğini seçiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bu sefer eğrilerimiz Y ekseni üzerinde oluşturuldu. Eğriler arasındaki mesafeyi buradaki Distance bölümünden düzenliyoruz. Şu anda eğriler arasındaki mesafe 10'ar milimetre. Ben bunu daha sıklaştırmak istiyorsam buradaki değeri küçültüyorum. Aralarını daha açmak istiyorsak bu sefer buradaki değeri artırıyoruz. Ben buradaki mesafe değerini 10 milimetre olarak tanımlıyorum. OK diyerek komuttan çıkıyoruz. Sıra geldi takım yolunun oluşturulmasına. Toolpath takım yolları menüsüne giriyoruz. 2.5 eksen takım yollarından Lofted komutunu seçiyoruz. Karşımıza yardımcı eğrilerin seçimiyle ilgili diyalog penceresi geldi. Buradan Single seçeneğini aktif yapıyoruz ve tek tek bütün eğrilerimizi seçiyoruz. Bu seçim işleminde okların yönüne dikkat edelim arkadaşlar. Seçtiğimiz bütün eğrilerde okların yönü aynı olmak zorundadır. Seçim işlemimiz tamam. OK diyerek seçimden çıkıyoruz. Karşımıza Lofted komutuna ait diyalog penceresi geldi. Bu diyalog penceresinde ilk yapacağımız işlem kullanacağımız kesici takımın seçimi. Sağ tuş Create Tool. Karşımıza gelen takım listesinden Ball end Mill, küresel uçlu parmak frezeyi seçiyoruz. Next ileri düğmesine tıklıyoruz. Kullanacağımız kesici takımın çapı 10 mm, toplam uzunluk 70 mm, Diğer parametreleri pas geçiyoruz. Next ileri düğmesine tıklıyoruz. İlerleme ve devirle ilgili parametreleri tanımlıyoruz. İlerleme değeri 500 mm bölü dakika. Dalma ilerlemesi 250 mm bölü dakika. Devir sayısı 4500 devir bölü dakika. Tezgah milinin dönüş yönü clockwise saat ibresinin dönüş yönünde. Kesici takım malzemesi karbür. Finish düğmesine tıklayarak parametre seçimlerini tamamlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi düzenlediğimiz parametreler program tarafından ilgili bölümlere default olarak aktarıldı. Command açıklama kısmına lofted takım yolu kaba diyoruz. Coolant soğutma sıvımızı aktif yapıyoruz. OK. Sıra geldi kesme parametrelerinin tanımlanmasına. Lofted parametresine giriyoruz. Karşımıza takım yolumuzla ilgili parametreler geldi. Cutting direction kesme doğrultusu. Along x ekseni doğrultusuna yani boyuna işleme. Across y ekseni doğrultusuna yani enine işleme. Biz boyuna işleme yani along'u aktif yapıyoruz. Along cut distance boyuna işlemelerde kesici takımın yana kayma miktarı. Across cut distance enine işlemelerde kesici takımın yana kayma miktarı. Arkadaşlar, burada tanımlamış olduğumuz mesafeler kesme yönündeki seçmiş olduğumuz yönteme göre uygulanacaktır. Cutting method, kesme metodu zikzak, çift yönlü yani hem gidişte hem gelişte kesme işlemi gerçekleştirilecek. Stock to leave, işleme sonunda finish işlemi için bırakılacak paso miktarı 1 mm. Rapid depth, kesici takımın iş parçası dışında konumlanacağı mesafe 5 mm. Takım kompansasyonu left solda, right sağda, sağda olacak. Uç kompansasyonu tip olacak. OK diyerek parametre tanımlama işlemlerimizi tamamlıyoruz. Gördüğünüz gibi takım yolumuz oluştu. Takım yolumuzun izlerine baktığımız zaman x ekseni üzerinde yani boyuna bir işlem gerçekleştiriliyor. Takımın boyuna yana kayma mesafeleri 2,5 mm. Sağ düzlemden bakıyoruz. İşleme sonunda finish için bırakılacak paso miktarı 1 mm. Çizgisel simülasyon düğmesine tıklıyoruz. Play diyerek çizgisel simülasyonu izliyoruz.
Simülasyonda herhangi bir problem yok. OK diyerek programa geri dönüyoruz. Şimdi kesme işleminin doğrultusunu değiştirelim. Tekrar parametrelere giriyoruz. Cutting Direction'ı across yapıyoruz. Tekrar OK diyoruz. Takım yolunu güncelliyoruz. Tekrar çizgisel simülasyon diyoruz. Play diyerek çizgisel simülasyonu izliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi takım yollarımız enine yani y ekseni üzerinde oluşturuldu. Tekrar OK diyerek programa geri dönüyoruz. Şimdi finish işlemeye ait takım yolumuzu oluşturalım. Bunun için aynı takım yolumuzu seçiyoruz. Sürüklüyor bırakıyoruz. Copy after. Devamına kopyala. Görmüş olduğunuz gibi biraz önce oluşturmuş olduğumuz lofted takım yolu kopyalanarak çoğaltıldı. Tekrar parametrelere giriyoruz. Finish işlemi için yeni bir takım seçeceğiz. Sağ tuş, Create Tool, küresel uçlu parmak freze, ileri, kesici takım çapı 6 mm, toplam uzunluk 60 mm, diğer parametreleri pas geçiyoruz. Next ileri diyoruz. İlerleme hızı 800 mm bölü dakika, dalma ilerlemesi 300 mm bölü dakika, devir sayısı 5000 devir bölü dakika. Tezgah milinin dönüş yönü clockwise, saat ibresinin dönüş yönü, kesici takım malzemesi karbür. Finish diyerek parametre işlemlerimizi tamamlıyoruz. Comment açıklama kısmına lofted takım yolu finish diyoruz. Kesme işlemi parametrelerine geçiyoruz. Lofted parameters, along cut distance, kesici takımın yana kayma mesafesini 0.1 mm yapıyoruz. Kesme metodumuz çift yönlü zikzak. İşleme sonunda yüzeyde herhangi bir paso bırakılmasın. Rapid depth, kesici takımın iş parçası dışında konumlanacağı mesafe 5 mm. Takım kompansasyonu right sağda, uç kompansasyonu tip. OK diyerek parametre tanımlama işlemlerimizi tamamlıyoruz. Takım yolumuzu güncelliyoruz.
Görmüş olduğunuz gibi finish takım yolumuzun izlerini gördük. Burada dikkat edecek olursak takımın yana kayma mesafeleri çok daha sık oldu. Çünkü yana kayma mesafesini 0.1 mm vermiştik. Tekrar bütün takım yollarımızı seçiyoruz. Çizgisel simülasyon düğmesine tıklıyoruz. Play düğmesine tıklayarak simülasyonları izliyoruz. Önce kaba takım yolu simülasyonu, devamında finish takım yolu simülasyonu. OK diyerek programa geri dönüyoruz. Evet arkadaşlar, bu eğitim videomuzun da burada sonuna geldik. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videomuzu beğendiyseniz lütfen like, beğeni ikonuna tıklamayı unutmayınız. Yeni ve güncel eğitim videolarımızdan haberdar olmak, bizimle birlikte kendinizi CAD/CAM konusunda geliştirmek ve aynı zamanda da bu konuda bizlere destek olmak istiyorsanız lütfen kanalımıza da abone olmayı unutmayınız. Yeni eğitim videolarımızda tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.